Allahümme inni e'ûzu bika minel aczi vel kesel vel cubni vel buhl vel harami minel hem vel hazen ve dala'id dini ve galebetir rical. Allah'ım, gam ve kederden sana sığınırım. Çaresizlik ve tembellikten sana sığınırım. Korkaklık ve cimrilikten sana sığınırım. Ağır borç altında kalmaktan ve güç sahibi olan kişilerin zulmüne uğramaktan sana sığınırım. Allahümme a'inni ala zikrik ve şükrike ve husni ibadetik. Allah'ım, seni anıp zikretmek, nimetine şükretmek, sana layık ibadet etmek için bana yardım et. Amin.